UEFA ve FIFA kriterlerine uymak birinci görevimiz olmalı. Ve eğer suçlama varsa bir an evvel aklanmak için peşinden koşmalıyız. Uzatmak, uzaklaştırmak doğru değil. Ortada bir suçlama varsa birine, şahsıma da olsa hemen bu suçlamada aklanmak için savunma vermek durumunda. Zamana yaydığınız zaman suçluluğunuzu gösteriyorsunuz demek, kabul ediyorsunuz demektir. Bunu yayarak, hukuka uydurarak çözemezsiniz. Bu bizim için de, sizin için de, hepimiz için de geçerli. Biz burada hain ve kahraman yaratmak için değiliz. Fikir üretelim ve bilgilerle önümüzü açalım diye varız. Suç sahiplenilemez. Kim yapmışsa cezasını çekmeli. Tabii ki haksız suçlamalara karşı herkese sahip çıkmamız gerekiyor. Haksızlığa olarak. Biz neden bu suçlamalar karşısında bir araya gelemiyoruz? Bu suçlamalar, bu iddiaları kim bize söylüyor? Ona karşı ayaklanalım. Demek ki bir sıkıntı var. Biz suçtan kaçacağımızda birbirimizden kaçıyoruz.